Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde olan malzemelerle yaptığım çok kolay bir aşure tarifi paylaşmak istiyorum. Bu arada aşure günümüz de mübarek olsun. Arkadaşlar, aşure yapmayı gözümüzde büyütmeyelim. Ben çok pratik yöntemle yapıyorum. Biraz sonra nasıl yaptığımı paylaşacağım. Koronadan dolayı artık eskisi gibi çok sık alışverişe gitmiyorum. Ben de aşure yapmayı düşününce baktım bu malzemeler vardı. Biraz sonra göreceksiniz. Onları değerlendirerek aşure yaptım. Yani sizler de evde olan malzemeleri değerlendirerek çok güzel aşureler yapabilirsiniz. Tarife geçmeden önce aşuremin nasıl göründüğünü de şöyle göstereyim. Kıvamı oldukça iyiydi. Çoğunluğun bildiği gibi aşure durdukça biraz katılaşan bir tatlıdır. Şu anda daha sıcaktı. Artık yavaştan tarife geçebiliriz. Bir su bardağı aşurelik bulguru önce bir kaba alıyorum. Ne olur ne olmaz diye şöyle bir seçiyorum. Tencereye boşaltıyorum. Yarım su bardağı kuru fasulye. Onu da kaba alıyorum. Onu da yine bir seçiyorum. Onu da kaba boşaltıyorum. Yarım su bardağı nohutu da aynı şekilde seçip tencereye boşaltıyorum. Eskiden yine taş, çöp bir şeyler çıkardı, artık çıkmıyor ama ben yine de bütün bakliyatlara, pirince bakıyorum, seçiyorum. Şimdi hepsini güzelce bir yıkıyorum birkaç su. Ondan sonra üzerine ılık su koyuyorum. Üzerini kapatıp bir gece sabaha kadar şişmesini bekliyorum. Aşurenin içine katmak için ve süslemek için ben bu malzemeleri kullandım. Neler olduğunu da aşağı tarafa yazacağım. Öncelikle susamı tavaya alıp biraz kavuruyorum. Susamı ben üzerini süslemek için kullandım. İsterseniz içine de katabilirsiniz. Güzelce kavuruyorum. Başka bir kaba alıp şimdi tavaya fındıkları ekliyorum. Fındıklarınızın kabuğu soyulmamışsa kaynar suda bekletip kabuklarını soymanızı öneriyorum. Benim fındıklarım zaten e, kabuksuzdu. Fındıklarımı da hafif kavuruyorum. Onu da bir kaba alıyorum.
Şimdi içine kırık cevizleri ekliyorum. Çok az bir şekilde cevizleri de kavuruyorum. Dikkat ediniz, ceviz çabuk yanabilen bir ürün. O yüzden cevizleri az kavuruyorum. Az kavurduğum halde yine de biraz fazla oldu. Şimdi bademleri kabuğundan ayırmak için kaynar su ilave edeceğim. Siz de bu şekilde yaparsanız çok çabuk kabuğundan ayrılabilir. Kaynar su ilave ediyorum. Şöyle bir dakika ya da iki dakika kadar kaynatıyorum. Kenara alıyorum. Soğuyana kadar bekliyor. Daha sonra kabuklarından ayıracağım. Arkadaşlar, akşamdan şişmiş olan fasulye nohut görüyorsunuz. Şimdi yıkadım onu tekrardan. Düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Üzerini gördüğünüz gibi kapatacak kadar su alıyorum. Daha doğrusu üç parmak geçecek kadar su döküyorum ve kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Ben düdüklüde beş dakikada pişirdim arkadaşlar. Siz de kendi düdüklünüze göre pişirebilirsiniz. Kaynar suda bekleyen bademlerim gördüğünüz gibi çok çabuk şekilde kabuklarından ayrıldı. Buzluğumda kuru kayısı ve iki tane de incir vardı. Onları da güzelce yıkayıp doğradım. Gördüğünüz gibi orada kuru üzüm de var. Onları birazdan aşuremize ekleyeceğim. Bademleri ayıkladık çok kolay bir şekilde. Malzemelerimiz de gördüğünüz gibi bunlar. Sizler değişik ürünler de katabilirsiniz. Evde benim bunlar vardı. Bunları değerlendirdim. Şimdi aşuremiz pişti. İçine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Tadına baktım. Daha sonra ben yarım su bardağı daha ilave ettim. Siz şeker durumunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Damak zevkinize göre. Ne kadar isterseniz o kadar katabilirsiniz. Şimdi malzemeleri içine katıyorum. Bademlerimiz de biraz haşlanmıştı. Şimdi içerisine fındıkları da ilave edelim. Karıştırıyorum. Eğer aşureniz biraz katı olmuşsa kaynar su ilave edebilirsiniz. Bir su bardağı da süt ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum.
Şu anda sulu gibi görünüyor ama daha sonra bu katılaşıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir duru gibi görünüyor. Bu arada tekrar ocağın altını yaktım. Çok az bir şey de tuz ilave ediyorum, lezzet versin diye. Çay kaşığının dörtte biri hatta beşte biri kadar tuz ilave ettim. Aşure biraz kaynamaya başlayınca ocağı kapattım. Tencerenin kapağını da kapatıp içine attığım üzüm ve kayısıların yumuşaması için on on beş dakika bekledim. Daha sonra içerisine bir tane elmayı çok küçük şekilde doğradım. Onları da ilave ediyorum. Elma da lezzet veriyor. Arkadaşlar kayısıyı, üzümü ben ayrıyeten haşlamadım ya da pişirmedim. Bunun sıcağıyla içinde beklerken güzelce onlar da pişti. Elmaları da kattıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapattım. on on beş dakika sıcağıyla bekledi. Gördüğünüz gibi katılaşmaya da başlamış. Deminki sulu görüntü gitti. Ben daha sonra buna birazcık daha kaynar su ilave ettim. Aşuremiz kaplara konulmak üzere hazır. İsterseniz birazcık daha kaynar su katabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi aşure durdukça birazcık daha katılaşıyor. Türkiye'de yaşadığımız yıllarda aşure yapardı rahmetli anneciğim. Ben de dağıtırdım. Burada öyle bir imkanımız yok. Sadece yaptığım aşureden bir arkadaşıma götürdüm. Bir de çocuklarıma gönderdim. Şimdi üzerini süsleyelim. Demin kavurmuş olduğum susamla üzerini süsledim.
Siz değişik şeyler de katabilirsiniz ne isterseniz. Örneğin aşurenin içerisine olsaydı hurma da güzel olurdu. Daha başka ürünler şu anda aklıma gelmiyor. Aslında aşurenin mantığı evde olan malzemeleri değerlendirerek kaynatıp bir şeyler yapmışlar ta eski zamanlarda. Nuh'un gemisi zamanından kalma bildiğiniz gibi. Ben de bugün o hesapta evde olan her şeyi değerlendirip böyle bir şey ortaya çıkardım. Şimdi kavurduğum cevizlerden biraz kenarlarına diziyorum. Birazcık da yalancı fıstıktan serpeyim. Yalancı fıstığı nasıl yaptığım daha önceki paylaşımlarda var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve artık aşure yapımını bitirdik, süsledik. Ben ayrıyeten kenarlarına gerçek fıstıktan da serptim. Ama gerçek fıstığın rengi tam belli olmuyor. Yalancı fıstık daha güzel görünüyor. Tekrar nasıl göründüğünü de şöyle bir göstereyim sizlere. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.